Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Davut Aleyhisselam'ın duası diye naklettiği bir hadis-i şeriflerinde Davut Aleyhisselam'ın Rabbine şöyle dua ettiğini bize aktarır ve adeta bizim de Davut Aleyhisselam gibi böylesi bir dua ile Rabbimize yönelmemize işaret buyururlardı. Davut Aleyhisselam şöyle dua ederlermiş. Allahümme inni es'eluke hubbek ve hubbe men yuhibbuk vel amelellezî yubelliğuni hubbek. Allahümme ec'al hubbeke ehabbe ileyye min nefsi ve ehli ve minel mâil barid. Ey Allah'ım, senin sevgini, muhabbetini istiyorum. Seni sevenin muhabbetini istiyorum. Beni senin sevgine eriştirecek amellerin muhabbetiyle beni rızıklandırmanı istiyorum. Allah'ım, senin sevgin benim için canımdan, ehl-i iyalimden ve soğuk bir sudan çok daha tatlı olsun. Yüreğime tatlı gelsin.